e, konuşmuş olacağız arkadaşlar. E, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, umarım iyisinizdir e, ve umarım e, günleriniz güzel geçiyordur. E, şimdi yaklaşık bir iki dakika daha bekleyelim e, ve ardından devam etmiş olacağım. E, bizleri genel olarak e, hem Bitcoin'de e, hem altcoin'ler tarafında e, ve dünya piyasaları tarafında neler bekliyor olabilir? E, bunların detayları ile ilgili e, konuşmuş olacağız. E, hepiniz hoş geldiniz. E, umarım iyisinizdir e, ve umarım e, günleriniz güzel geçiyordur. E, şimdi yaklaşık e, bir iki dakika daha bekleyelim e, ve ardından devam etmiş olacağım. E, bizleri e, hem Bitcoin'de e, hem altcoin'lerde e, ve dünya piyasaları tarafında özellikle e, neler bekliyor olabilir? E, bunların detayları ile ilgili e, konuşmuş olacağız. Şimdi piyasa e, bildiğiniz üzere kritik süreçlerden geçmeye devam ediyor arkadaşlar. E, neler olacak e, hep birlikte görmüş olacağız. Bu konuda hiçbir kuşkunuz olmasın. E, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, umarım iyisinizdir e, ve umarım e, günleriniz güzel geçiyordur. Şimdi bir iki dakika daha bekleyelim e, ve ardından e, devam etmiş olalım. E, bizleri genel olarak hem Bitcoin'de e, hem altcoin'lerde e, ve dünya piyasalarında e, neler bekliyor olabilir? E, bunların detayları ile ilgili e, konuşalım. E, hepiniz tekrardan e, hoş geldiniz. E, o yüzden e, dediğim gibi dikkatli olalım. Şimdi bir iki dakika daha bekleyeceğim e, ve ardından devam edeceğiz. E, bizleri genel olarak hem Bitcoin'de e, hem altcoin'lerde e, ve özellikle dünya piyasalarında neler bekliyor, haberlerimiz neler, e, bunların e, detayları ile ilgili e, konuşmuş olacağız. E, şimdi bir dakika. E, şöyle tamamdır. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bakın, e, ilk başta haberlerle başlıyorum. E, ardından devam edeceğiz. E, bizleri genel olarak piyasada neler bekliyor? E, bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Özellikle Bitcoin tarafında e, ve dünya piyasaları ve genel olarak e, altcoin'lerde e, son durum ne? E, bunların detayları ile ilgili e, konuşmuş olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ilk başta e, haberlerle başlıyorum. E, Binance C E O'su e, C Z, hatta ondan önce şunu okuyalım. F T X kurucusu e, Sam Bankman-Fried'a getiri sağlayan kripto hesapları nedeniyle A B D mahkemesinde e, dava açıldı. E, zaten bildiğiniz üzere F T X borsası iflas etti. E, Sam Bankman-Fried'in e, üzerinde sor-, soruşturmalar devam ediyor. E, hani bu acaba gerçekten bir hata mı yoksa e, kasti olarak e, yapılan bir şey mi diye Ve bugün de e, F T X kurucusu S B F'ye getiri sağlayan kripto hesapları e, A B D mahkemesi tarafından bir dava açıldı. E, ve ardından Binance C E O'su C Z zaten bu e, iflas haberlerinden sonra e, bildiğiniz üzere hani piyasanın e, güvenini tekrardan sağlamak için, yani bu sektörün e, tekrardan güvenli bir ortam e, olduğunu e, hatırlatmak için e, şöyle bir açıklama yaptı. Az önce sekiz yatırım anlaşması imzaladık. Hepsi küçük miktarlar ama bizce iyi projeler dedi. E, bu da hani C Z'yi benim açımdan şu görünüme vuruyor. Hani C Z'nin e, açıkçası insanlara daha da bir yatırımcı dostu e, gibi bir görünüm vermeye çalıştıklarını ben düşünüyorum. E, ardından e, A B D e, Temsilciler Meclisi Komisyonu önümüzdeki ay F T X'in çöküşü ve dijital varlık endüstrisinin geniş etkilerini e, konuşmak adına bir duruşma düzenleyecek dedi. Duruşmaya Sam Bankman-Fried, yani F T X'in eski C E O'su, Alameda Research ve Binance dahil olmak üzere ilgili şirketlerden ve bireylerden katılım bekleniyor dedi. E, bu da e, şunu gösteriyor benim için. Yani önümüzdeki süreçte e, Amerika tarafında Temsilciler Meclisi Komisyonu tarafından hani sert açıklamalar olabilir. E, bu da e, açıkçası fiyat tarafında e, devam edebilecek e, bir e, F U D'u gösteriyor. Yani o yüzden şu dönemde e, olabildiğince dikkatli olmakta fayda var e, ve bununla birlikte e, hareket etmekte fayda var arkadaşlar. Ardından e, bir haberimiz daha var. E, Blockworks'a ulaşan kaynaklara göre Binance C E O'su C Z'nin e, Genesis'in kredi varlıklarını satın almakla ilgilendiği iddia ediliyor. Genesis'in, Genesis'in iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek raporunda iki nokta sekiz milyar dolarlık aktif krediye e, sahip olduğu gözüküyor. Yani piyasanın genel olarak gündemi e, şu an nasıl? Gündemi şu şekilde arkadaşlar. E, çöken bir borsa var, iflas eden bir borsa var e, ve e, piyasanın e, sahibi diye adlandırabileceğimiz Binance C E O'su C Z e, bu güvensizlik ortamını, yani yatırımcılarda oluşan bu güvensizlik ortamını e, en azından e, benim gördüğüme göre e, ve haberlerin bize e, söylediği kadarıyla e, bir nebze de olsa bunu e, ortadan kaldırmaya e, çalıştığını ben e, düşünüyorum. O yüzden hani bu e, haberler bizler için önemli ama bakın e, şu riski tekrar ve tekrar hatırlatıyorum. Hala bir risk faktörü ortada ve risk faktörü hala devam ediyor. O yüzden dikkatli olalım ve adım adım gidelim. Bakın şu bölgede e, FOMO'ya kapılmanın ben hiçbir anlamı olduğunu Bitcoin tarafında düşünmüyorum. Çünkü yok. Çünkü fiyat ne oldu? E, gelin isterseniz yavaştan da e, Bitcoin değerlendirmeye başlayalım.
E, bakın ne oldu? Bir düşüş yaşadık. E, manipülasyonlar sonrasında fiyat çok sert bir şekilde düştü. Ve ardından fiyatın toparlayamadığını görüyoruz. Yani fiyat yatay bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Ama buradan düşüşün devam etme ihtimali var mı? Ne yazık ki kesinlikle var. Hani şu an fiyat yeterli bir gücü gösterebilmiş değil ve bakın e, şu şekilde saatlik grafiği açtığımda e, alçalan dip ve alçalan tepe yapmaya fiyat devam ediyor. Ha, ne yaptı? En son bakın şu bölgeye kadar düştü. E, on beş bin altı yüz dolar seviyelerine doğru. Ardından güzel bir tepki aldı. E, şu an yatay bir şekilde e, ilerlemeye açıkçası devam ettiğini görüyoruz. Ha, burada işte tekrardan fiyatın benim gözümde e, şu bölgeyi kırmaması lazım. Yani on beş bin sekiz yüzleri tekrardan kırmaması gerektiğini düşünüyorum. E, ha bu bölge kırılırsa işte bu güzel karşılanmayacaktır. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. O yüzden e, dikkatli olalım arkadaşlar ve adım adım kesinlikle gitmekte e, ben fayda olduğunu düşünüyorum. Burada e, şu anlık açıkçası pek FOMO'ya kapılınacak bir durum benim gözümde söz konusu değil. O yüzden dikkatli oluyoruz e, ve adım adım e, gitmeye devam ediyoruz. Ha, yukarı yönlü hareketlerde bakın bizim kesinlikle ve kesinlikle eğer Bitcoin'de e, yukarı yönlü bir momentum istiyorsak ilk başta fiyatın e, şu lokasyonun üzerine doğru. Bakın on yedi bin sekiz yüz ila on sekiz bin sekiz yüz dolar bandının üzerine doğru net bir atılma ihtiyacımızın olduğunu ben düşünüyorum. Bakın eğer o şekilde bir atılım görürsek o bölgenin üzerine doğru, yani on sekiz bin ile on yedi bin sekiz yüz ile on sekiz bin sekiz yüz, yani kabaca on sekiz bin beş yüz diyelim biz buna. Eğer o bölgenin üzerine doğru bir atılım görürsek evet bu bizlere hani Bitcoin'de yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimalinin açıkçası yüksek olduğunu gösterir. Yani o şekilde bir senaryo zaten söz konusu olursa bu yukarı yönlü momentumun devam edebileceği anlamına gelir. Ama şu an baktığımızda açıkçası o şekilde bir e, durum e, söz konusu değil. O yüzden bakalım, yani burada bekliyoruz e, ve beklemeye devam ediyoruz. Sabırlı bir şekilde ilerliyoruz. E, bizleri neler bekliyor olacak gün ve gün e, bunları e, detaylı bir şekilde değerlendirmeye devam edeceğiz. E, ki sizlere aktif bir şekilde koyduğum bir senaryo vardı. Bakın bu senaryo şuydu. Koyduğum bu senaryoydu. Burada bizler için ne gerek? Bakın bu senaryoyu ben sizlere ne zamandır koyuyorum. Yani zaten yayınımı düzenli izleyen arkadaşlarımız varsa bunu net bir şekilde bilecektir. Ben sizlere bu senaryoyu e, ne zamandır koyuyorum. E, ve burada ne söylemiştik arkadaşlar sizlere bu senaryoda? Bakın e, eğer Bitcoin'de Şuranın gerçekleşmesini istiyor. Şimdi isterseniz geçmişten gelelim. İlk başta fiyat bu bölgelerdeyken ben sizlere bu senaryoyu koymuştum ve Bitcoin'in açıkçası yirmi beş bin dolar seviyesinden bir red yeme ihtimalinin olduğunu söylemiştik. Ve Bitcoin yirmi beş bin dolar seviyesinden red yiyerek kademe kademe gördüğünüz üzere tekrardan açıkçası on dokuz bin beş yüz dolar seviyelerine kadar geri çekildi. Ve akabinde bakın bu bölgeden tepki aldıktan sonra sizlere yirmi iki bin ve yirmi üç bin arasından bir red yeme ihtimalimizin olduğunu söylemiştim. Ve buradan da red yedi ve ondan sonra düşüş başladı. Şimdi bizim burada bakın bu lokasyonun şu an şu oluşan fiyat yapısı güzel. Eğer yükseleceksek güzel bir yapı. Neden? Çünkü sizlere şurada bahsettiğim on yedi bin beş yüz dolar seviyesinin altındaki likiditeyi aldı fiyat. Ha, bundan sonra yapması gereken işte hareket fiyatın tekrardan yukarı yönlü bölgelere doğru açıkçası bir güç göstermesi gerek. Ama bunu hala gösterebilmiş değil. Özellikle kısa vadede bu seviye benim için on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi. Ha, o bölgenin üzerine doğru gelebilecek bir kırılımın ben açıkçası güzel olabileceğini düşünüyorum ve bununla birlikte yukarı yönlü bir momentumun devam edebileceğini düşünüyorum. Yani o yüzden burada on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesini yakından takip edelim ve açıkçası o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini Bitcoin'de bilelim. Ha burada Elliott dalgalarını aldığımızda elimize yine aynı durum söz konusu. Bakın şöyle. Bir dakika onu bulabilirsem, ha, buldum. Bak, bakın Elliott dalgalarını aldığımızda yine aynı durum açıkçası bizler için söz konusu. Mesela burası beşinci noktamız oluyor ve buradan sonra biz eğer yukarı yönlü bir momentum göreceksek bakın onu şu şekilde görmemiz lazım. Şöyle bir hareket, akabinde şöyle bir hareket diye düşünüyorum. Yani burada şu an bana gelebilecek en mantıklı Elliott senaryosu açıkçası bu. Eğer Bitcoin yükselmek istiyorsa ki bu şartın sağlanması için ilk başta fiyatın bir <coughs> yukarı yönlü hareket sergilemesi lazım. Bu arada yayına yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldi. Yayına like atan arkadaşlarımıza da teşekkür ederim. Atmayanların da canı sağ olsun diyelim. <coughs> Sertan Bey hiç güzel geçmiyor. Perişan ettiler bizi demiş. Ya biliyorum arkadaşlar, hani gerçekten piyasalar zor zamanlardan geçiyor. Özellikle para piyasaları inanılmaz zor zamanlardan geçiyor. Bakın bu sadece kripto nezdinde bu şekilde değil, birçok dünya piyasası bu şekilde. Mesela hisse senetlerine bile baktığımızda dünyanın en büyük şirketi olan Apple Bakın ne kadar değer kaybetti. Yani ne kadar değer kaybetti Apple'a baktığımızda. Yaklaşık şu şekilde e, ne zamandan beri? Mart ayından beri, özellikle bakın Mart ayından beri Apple inanılmaz bir şekilde e, değer kaybettiğini görüyoruz. Hadi Apple'ı geçtim, Tesla. Tesla çok kötü durumda mesela. Tesla şu an yüz seksen altı puandan işlem görmeye devam ediyor. Bakın Tesla diyoruz ve Tesla tepesinden yüzde elli altı düşmüş vaziyette. Yani birçok piyasanın, birçok şirketin bu durumda olduğunu bilelim. Şu an dünyada genel olarak bir sıkıntı söz konusu ve bu sıkıntı <coughs> benim adıma hala devam ediyor. O yüzden bakalım neler olacak, bunları hep birlikte göreceğiz. Ee, büyük ihtimalle on bin dolara gerileyecek B T C demiş. Yani şu an söylüyorum, hani dönüş için bir emare yok. Zaten bir emare görürsem sizleri en erken bilgilendirenlerden biri olacağım. Ee, ki hani burada bunu söyleme amacım sizlerin moralini bozmak değil. Sadece sizlere olabilecek hareketlerden, e, olabilecek sert düşüşlerden korumak. Yani şu an dönüş için pek bir emare var mı? Benim gözümde yok. Ha, evet, yarın bir gün fiyat on sekiz bin beş yüzü kırabilirse bu bir emare görebileceğimiz anlamına benim açımdan gelir. Ama ben bunu hala, e, açıkçası net bir şekilde görebilmiş değilim arkadaşlar. O yüzden dikkatli olalım. Hani <coughs> e, bakalım neler olacak. E, bunları zaten, e, hep birlikte göreceğiz. E, C Z alır, e, Luna ve F T T'den satış haricinde short aç, e, açıp ayda yolunu bulmuştur demiş. Ahmet Bey hoş bulduk, iyi çalışmalar demiş. Teşekkür ederim. Ee, Serkan Bey, ayı piyasası evrelerinden biri olan bıktırma evresine girdik. Volatilitenin olmadığı ve uzun sürecek bir evre <coughs> e, böyle söyleniyor. Bu son ama çok uzun süren bir evreymiş. Ya umarım odur. Yani onun olması demek zaten, e, bu lokasyonlarda, e, bir dip aküla-, a-, a-, akümülasyonunun bizlere, e, meydana geldiğini gösterir. Ama bu şekilde bir durum, e, söz konusu değil. E, yani şu an hani bunları konuşmak için erken, biraz daha zamana ihtiyacımız var. E, en azından Bitcoin'in, e, biraz daha, e, hareket yapmasına ihtiyacımız var. Ha, bunları görmeden zaten ben erken konuşmayı seven, e, bir insan değilim arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. E, hani yayınlarımızı düzenli izleyen arkadaşlarımız varsa benim her zaman fiyat tarafında negatif, ne, her zaman fiyat tarafında ne kadar temkinli, e, hareket ettiğimi de bilen arkadaşlarımız vardır diye düşünüyorum.
E, kapitülasyon geliyor. E, dibe geleceğiz. Dikkat demiş bir arkadaşımız. Umarım gelmeyiz. Yani umarım bu bölgeden güzel bir tepki görür Bitcoin. E, zaten o tepkiyi görürse e, yukarı yönlü momentumun e, fazlalaşabileceği anlamına gelir bu arkadaşlar. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeyi yakından takip etmenize fayda var. E, bunlar e, bizim için çok ama çok önemli e, seviyeler. Zühre Hanım, e, bu savaş işi çok kötü duruma soktu bizi. Altcoin'lerde ne olur sizce? Waves biraz sağlam e, gibi duruyor demiş. Şimdi altcoin'lerle ilgili konuşmak için e, ilk başta Ethereum'u değerlendirmemiz lazım. Yani Ethereum'un e, bu süreçte ne yaptığı bizler için çok önemli. E, bakın Ethereum tarafına baktığımızda e, Ethereum burada e, en azından şu destek bölgesini korumaya devam ediyor. Bakın bu bölge benim için Ethereum'da önemli bir destek. E, bin yüz seksen ile bin seksen dolar bandı e, önemli bir destek bölgesi e, ve bu destek bölgesinin altına doğru Ethereum tarafında e, bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Ha, bu bölge kırılırsa işte bu bizlere ne yazık ki e, düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden burada bu verdiğim seviyeyi e, yakından takip edelim. Ha, altcoin'lerin de daha güçlü durmasını istiyorsak ilk başta burada Ethereum tarafında net bir momentum görmemiz lazım. Ama bunları ne yazık ki hala göremedik. Ve burada risk faktörünün had safhada olduğunu sizlere tekrar ve tekrar hatırlatmak istiyorum. Bakın risk faktörü had safhada ilerlemeye devam ediyoruz. Sebebi ne? Enflasyon var. E, piyasa savaş var. E, son kriptoda gelen son manipülasyonlar var. E, bunlar bizlere zaten sıkıntılı bir sürecin hala ve hala devam ettiğini gösteriyor. O yüzden ben burada dikkatli olmamız gerektiği sizlere uyarmak istiyorum. Hani e, her zaman şunu söylüyorum. Temkinli gideceğiz. Çünkü karşımızda bir e, boğa piyasası yok arkadaşlar. Bakın net bir şekilde söylüyorum. Karşımızda bir boğa piyasası yok. Karşımızda bir ayı piyasası var ve şu an <coughs> bu ayı piyasasının e, açıkçası en kritik bölgelerindeyiz. Yani en kritik bölgelerinde ilerlemeye devam ediyoruz. O yüzden dikkatli olalım ve adım adım gidelim. Bakın bu konu hakkında net bir şekilde uyarıyorum sizlere. O yüzden dikkatli olalım ve adım adım gitmeye devam edelim arkadaşlar. Hani bakalım neler olacak. Zaten bunları hep birlikte görmüş olacağız. Bizleri genel anlamda ne bekliyor olacak bunları hep birlikte görmüş olacağız. O yüzden burada yayında hani bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda olduğunu ben düşünüyorum. Bakın bunlar bizim için gerçekten önemli seviyeler. Bunları yakından, yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi bir dakikanızı rica ediyorum. Tamamdır. Şöyle.
Serkan Bey hiç hareket yok demiş. Normal. Yani piyasa şu şekildeyken açıkçası hareketin olmaması ben normal diye düşünüyorum. Ee, Fed iki bin yirmi üç takviminde güvercin tutumu izlemesi e, olası mı acaba demiş. Olası. Yani e, şimdi şu şekilde Fed zaten genel anlamda bakın Fed çalışanlarına bir soru yöneltiliyor. Acaba bu piyasalar ne zaman düzelir diye. Ve Fed çalışanlarının çoğu hani iki bin yirmi üç senesinde düzelebileceğini, en kötü iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üçün sonu iki bin yirmi dört senesine doğru, e, piyasaların düzelebileceğini, e, açıkçası bir nebze de olsa, e, bizlere söylemiş oluyor. Ha, o yüzden söylüyorum yani burada dikkatli olalım ve adım adım gitmeye devam edelim. Hani bakalım neler olacak, e, bunları, e, hep birlikte görmüş olacağız. E, ki yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle bin dört yüz altmış ile bin beş yüz dolar seviyesi üzerine doğru ben net bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Ha, o şekilde bir atılım görürsek evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun Ethereum'da mesela, e, devam edebileceğini gösterir arkadaşlar. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Dolar asgari ücret zammından sonra yirmi iki seviyesini görecek diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz demiş. Yani o konuyla ilgili pek bir yorum yapmak istemiyorum. Ee, şimdi bir de burada dolar endeksi ne yapıyor? Ee, o da bizim için önemli bir soru. Ee, bakın dolar endeksine baktığımızda hala önemli destek bölgelerini koruduğunu görüyoruz. Yani dolar endeksinde yüz dört puanla yüz beş puan seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu ve açıkçası bu destek bölgesinin kırılmaması gerektiğini sizlere ne zamandan beri, e, dolar endeksinde söylüyorum. E, ve bakın dolar endeksi bu bölgeyi, e, hala koruyor. Kırarsa eğer, e, bu kriptonun da bir nebze de olsa bizlere rahatlayabileceğini gösterecektir arkadaşlar. Ama açıkçası hala bir kırılım söz konusu değil. İyi yayınlar hocam, geçmiş olsun demiş, e, Ahmet Bey. Teşekkür ederim. Solana'nın başına gelenler diğer altcoin'lere yansır mı? Şimdi Solana bir F T X, e, e, borsasının batmasından dolayı, e, çok etkilenen bir altcoin'di. Ki bakın Solana'da şu şekilde şu grafiği açmıştık ve sizlere <clears throat> hani Solana'da şu lokasyonun önemli bir destek olduğunu söyledim. Yaklaşık on üç dolar bandıyla on dördün ve buradan bugün itibariyle tekrardan tepkisini aldı. Solana'nın burada kesinlikle ve kesinlikle hani on üç dolar seviyesini, e, ben kırmaması gerektiğini düşünüyorum. Bakın on üç dolar seviyesinin altına doğru Solana'da bir kırılım görürsek eğer, e, bu bizler için hiç pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada on üç dolar seviyesini yakından takip edelim e, ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle burada Solana tarafında hani ilk başta fiyatın on sekiz dolar seviyesini kırması lazım.
Halving öncesi bir çıkış bekliyorum ama geçmiştekilerin aksine yön izler mi? E, son altı ay kala demiş. İzleyebilir. Ya o yüzden burada e, adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Yani neler olabilir, neler e, olup bitebilir. E, bunları zaten sizlerle e, gün ve gün e, değerlendirmeye e, devam ediyoruz. E, bir de isterseniz A B D piyasaları, ha Solana'da son durum şu, yani Solana on üç kırmadığı sürece yukarı yönlü gitme ihtimali yüksek. En azından e, tekrardan bir on beş otuzu e, veyahut da e, on altı elliyi deneme ihtimali yüksek. E, on üç dolar seviyesi korunduğu sürece, ama benim açımdan on üçün altına doğru gelebilecek bir kırılım e, açıkçası Solana'da e, düşüşü e, derinleştirebilecek bir faktör olur. O yüzden burada on üç dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini biliyoruz. Şimdi bir de isterseniz A B D piyasalarında son durum ne? Buna bakmış olalım. Bizlere A B D piyasalarında ne bekliyor? Şu an A B D piyasalarında açıkçası hala güçlü görüntü devam ediyor. Hani burada A B D piyasaları şu an güçlü durmaya benim açımdan devam ediyor. Ki özellikle şu lokasyon S and P tarafında kırılmadığı sürece, yani üç bin altı yüz elli puan seviyesi ile üç bin beş yüz seksen puan seviyesi S and P beş yüz endeks tarafında kırılmadığı sürece bu bizlere hala yukarı yönlü momentumun devam edebileceği anlamına gelir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Ya şunları da söylemek istiyorum. Hani emin olun bugünler geçecek. Yani sonuçta piyasa her zaman düşmeyecek arkadaşlar. Bakın bundan emin olabilirsiniz. Hani emin olun piyasa bugünleri de atlatacak. O yüzden dikkatli olalım. Hani burada adım adım gidelim. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Adım adım gidelim. Bakalım neler olacak. Bunları hep birlikte görmüş olacağız zaten. Ama emin olun geçecek yani bugünler. Piyasa sürekli düşmeyecek arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. Şimdi şu şekilde tamamdır. Ee, zaten bugün hocam on altı bin bekliyorum demiş Ahmet Bey. Ee, Nihat Bey, hocam bu kripto para ve Bitcoin hepsi e, yok, yok olma gibi bir ihtimaliniz var mı demiş. Ya benim açımdan öyle bir ihtimal yok. Çünkü kağıt para dediğimiz şey e, her gün e, değerini kaybetmeye devam ediyor arkadaşlar. Ya öyle bir dönemdeyiz. Şu an dünyanın Kime olduğu belli olmayan yaklaşık sekiz trilyon dolarlık bir borcu var. Yani tüm ülkelerin borcu toplanıyor. Tüm ülke, tüm ülkelerdeki şirketlerin borcu toplanıyor. Ülkenin borcu toplanıyor. Bakın dünyanın tamamen borcu toplanıyor ve karı toplanıyor. Dünya zarar ediyor. Neden? Kağıt para, enflasyon var. Kağıt para dediğimiz şey e, bir çıkmaza doğru gidiyor. İlla ki bu teknoloji önümüzdeki zamanlarda çok önemli bir yer edinecektir. Ama işte bakalım. B T C'nin son düşüşü A B D borsasına da yaradı. E, aksi olsaydı bence kripto piyasasına muazzam para girer demiş. O şekilde zaten e, Bitcoin'in normal şartlarda şu dönemde yirmi iki bin yirmi üç bin dolar bandı arasında e, olmasını bekleyebilirdik. Çünkü A B D piyasaları e, çok iyi bir rally yaptı. Yani normal şartlarda o bölgede olmasını e, bekleyebilirdik ama onu göremedik işte manipülasyonlar sonrası. Ali Bey, hocam piyasanın iflas etmesi mümkün mü? Değil. Yani benim açımdan pek söz konusu olmayan bir durum. Çünkü biz hani e, burada bir sadece Bitcoin alıp satabileceğiniz bir şey değil biliyorsunuz arkadaşlar. Hani e, Bitcoin çok önemli bir teknoloji. Blockchain çok önemli bir teknoloji. Ve kim olursa olsun, dünyada kim olursa olsun hiçbir zaman teknolojinin önüne geçemediler. İşte ilk akıllı telefonlar çıktığında çok zararlı dendi. Şimdi kaçımız tuşlu telefon kullanıyoruz? İşte ilk dört G çıktı, çok zararlı dediler. Şu an kim üç G kullanıyor? Yani teknolojinin önüne şu dünyada ben geçileceğini asla düşünmüyorum ve Bitcoin'de çok önemli teknolojilerden biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için önemli seviyeler. Faruk Bey, Reef'e bakar mısın üstadım demiş. Bakalım Reef tarafında son durum ne? Şimdi zaten Bitcoin şu şekildeyken altcoin'lerden pek bir şey beklememek lazım ki Reef çok sert bir şekilde satış yemiş. Hani burada e, Reef'in açıkçası benim açımdan şu an koruması gereken e, bölgelerden biri şu alan. Yani şu alanı koruması lazım Reef. İşte bu alanın altına doğru gelebilecek bir kırılım güzel olmayacaktır. Yani yirmi dokuz altmışın altında e, gelebilecek bir kırılım, kırılım bizim için hiç hoş karşılanmayacaktır. Ve yukarı yönlü hareketlerde baştaki sıfırları saymıyorum. En azından elli yetmiş dokuzun üzerine doğru bir atılma ihtiyacımız var. Ahmet Bey, F T X sahibi dalga geçer gibi tweet atıyormuş hocam. Ya istediği kadar atsın. Ya zaten piyasaya olan etkileri oldu. İnsanlara olan zararları oldu ve bunlar devam etmeye devam ediyor. O yüzden dikkatli olalım ve burada verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük E, genel olarak bu kadar olsun. E, herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda ve e, e, yayında görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.